Yaşar Üniversitesi Tasarım, Uygulama ve Araştırma Merkezi olarak Türkiye Aile İşletmeleri Derneği ile beraber yürüttüğümüz Sanayiden Sanata programıyla hem sanayicilerle hem bir sivil toplum örgütüyle, kuruluşuyla beraber bir işbirliği gerçekleştirdik. Türkiye Aile İşletmeleri Derneği aslında Türkiye'nin tüm aile işletmelerine açık bir dernek. Sanayiciler, hizmet sektörü ve farklı sektörleri içerisinde barındırıyor. Biz burada bu derneğin içerisinde üretim yapan 15 tane sanayicinin sanayi atığını ele aldık. 10 tane farklı malzeme vardı elimizde. Bu 10 malzemeyle öğrenci arkadaşlarımız 15 tane eser oluşturdu. Bizim buradaki hedefimiz aslında öğrencilerin kendi potansiyellerini sergileyebilecekleri, sanayicilerle bir şekilde ulaşabilecekleri bir alan oluşturmak. Sanayiciler için de aslında bu sürdürülebilirlik konusunu farklı bir gözden bakmalarını olanak sağlamak. Ve aslına bakarsanız burada akademik bir kurum olarak üniversite, özel sektör ve sivil toplum kuruluşunun beraber çalışabildiği bir işbirliği modelini göstermek. Ve bu içeriğe katkı sunan akademisyenlerimize, teknik uzmanlarımıza, öğrencilerimize, bununla beraber sanayicilerimize teşekkür etmek isteriz.
Tohumu bugün burada atılan bu projemiz, dilerim ki Türkiye Aile İşletmeleri Derneği'nin sürdürülebilirlik ilkesi altında tüzüğümüze ve dokumuza işlenerek her yıl farklı bir üniversite işbirliğiyle farklı platformlarda yer alır ve bununla beraber bu proje filizlenip yeşermeye devam eder.
TAİDER Sanat Komitesi olarak TAİDER'in üye firmalarıyla ve de Yaşar Üniversitesi'nin öğrencileriyle Sanayiden Sanata projesini gerçekleştirdik. Bu projeyle amacımız sürdürülebilirlik bilincini arttırmak, sanata destek vermek, geri dönüşüm bilincini arttırmak ve de aslında öğrencilerin yaratıcı potansiyelini açığa çıkarmaktı. Sanayiden Sanata projesinin uzun yıllar devam etmesini diliyorum. Farklı şirketlerle, üniversite, sivil toplum işbirlikleriyle böyle anlamlı birçok proje yapmak dileğiyle.
Merhaba, ben Zeynep Turubakır. Bu projede Kırçiçeği'yle çalıştım. Onların atık olarak nitelendirdiği kemiklerle çalışma fırsatı elde ettim. Bu projeyle aslında bizim atık olarak nitelendirdiğimiz kemiğin bile sanatsal bir esere dönüşebileceğini göstermeye çalıştım. Ve insanlarda biraz da olsun sürdürülebilirlik bilincini oluşturmaya çalıştım.
Merhabalar, ben Eren Aközel. Bu projede Altınok Palet'le birlikte çalıştım. Malzeme atıklarım cips, talaş tozu, metal dişlilerdi. Bu malzemeleri kullanarak bir insan silüeti oluşturmaya çalıştım. Aslında tek bir insan silüeti olduğu için projenin ismi Yalnız. İçerisinden çıkan ağaç dalları aslında insanın düşüncelerini yansıtıyor. Aynı zamanda da doğanın yenilebilir yapısından bahsediyor bize.
Merhaba, ben Berçem Demir. Bu projede Beta Gıda ile birlikte çalıştık. Kendileri çay poşetlerinin artık filtre kağıtlarını bana ilettiler. Yuva projesinde aslında çayın bize hissettirdiği sıcak, samimi atmosferi ışık vurgusuyla birlikte yansıtmak istedim.
Merhaba, ben Ahmet Cem Önal. Sanayiden Sanata projesinde Kocaeli Çelik ve Sanayi firmasıyla çalıştım. Firmanın bana sağladığı atıklar çelik profillerdi. Günümüzde çoğu metropolün, büyük şehrin ve şehirlerin çelik profiller üzerine, çelik strüktürler üzerine oturduğunu varsaydığımız için ben de bir şehir silüeti çalışmak istedim. Çeliğin güçlü ve heybetli formunu, görünüşünü projemde çeliğin kullanımını yoğun tutarak gösterdiğimi düşünüyorum.
Herkese merhaba, ben Seçil Karaorman. Bu projede Çağaş Grup AŞ ile birlikte çalıştık. Benim çalıştığım malzeme plastikti. Bu tüpler aslında pet şişelerin üretim bandındaki ilk halleri ama üretim bandında oluşan hatalardan kaynaklı deforme olmuş bu tüpler birer endüstriyel atığa dönüşmekte. Bu soyut sarkıt eserimde birim tekrarından oluşan modelim atıkların çokluğunu simgelemekte ve doğa için oluşturduğu tehdidi yansıtmakta.
Merhaba, ben Tankut Çekiç. Bu projede sepicilerin deri atıklarıyla çalıştık. Bu deri atıkları sürdürülebilirlik açısından geri dönüşemediği için bu parçaları böyle bir sanat eserinde değerlendirmek istedim. Bu eserimde de hayatımızın akışını, yaşadığımız duygu değişimlerini, stresi yoğun yaşamı yansıtmaya çalıştım. Tabii bunu yaparken de derinin kendi başına olan estetik algısı, dokunma hissiyatı vermesi, o lüks algısını da kaybetmemeye çalıştım.
Merhaba, ben Defne Nalbantoğlu. Sanayiden Sanata projemizde Peli Parke firmasıyla çalıştım. Laminant parke üretiminde ortaya çıkan atıkları kullanarak soyut bir eser oluşturmaya çalıştım. Bu eserde bu atıklardan yeni bir oluşum oluşabileceğini gösterdik. Laminant parkenin karmaşık yapısını soyut bir dille ele aldık.
Merhaba, ben Serhat Sürer. Bu süreçte Abdioğulları Plastik firması ile çalıştım. Ürünümün ismi Koza. Koza, firmanın kendi atık malzemelerinden birisi olan metal variller ve firmanın sahip olduğu, ürettiği birkaç üründen oluşuyor. Dört kardeşin kurmuş olduğu bir firma olmasından kaynaklı taban bölgesinden başlayan ve ürünün en üst kısmına kadar ilerleyen ve bütün hale gelen bir DNA sarmalı bulunmakta.
Merhabalar, ben Buse Deniz. Bu projede Lila Kağıt firmasının kullanıma uygun olmayan tuvalet kağıtları ve üretim sonrasında ortaya çıkan atık bobinleriyle çalıştım. Atık malzemelerden yaratmak istediğim sanat eserinde insanoğlunun endüstriyelleşme içerisinde biriktirdiği atıkların önü engellenemezse dünyada kocaman bir yığın haline dönüşebileceğini ifade etmek istedim. Eserimin üzerinde oluşan izler de bu atıkların dünyaya verdiği zararları temsil etmektedir.
Merhaba, ben İsmail. Yaşar Üniversitesi'nin TAİDER'le birlikte yürüttüğü Sanayiden Sanata programında ben Martra Stones firması ile birlikte çalıştım. Mermerin kültürel bizde oluşturduğu bilgiden yararlanarak insanların bunu tarih boyunca hatırlanmak için heykellerini yaptırması, binalar yaptırmasından yola çıkarak ben de bir anıt yapmaya çalıştım. Bunu yaparken de Göbeklitepe ve Stonehenge gibi yapılardan ilham aldım.
Merhaba, ben Damla Güner'e. Bu programda Goldex Tekstil firmasının üstü ve kumaş parçaları atıklarıyla çalıştım. Eserimde tekstil atıklarının doğaya vermiş olduğu tahribatı dile getirmeye çalıştım. Su kirliliğini ele alarak ismini Tsunami koydum ve bununla birlikte tsunami'nin yıkıcılığını tekstil atıklarının doğaya karşı olan yıkıcılığıyla birlikte dile getirmeye çalıştım.
Herkese merhaba, ben Mustafa Yiğit Aksu. Yaşar Üniversitesi ve TAİDER'in beraber yürütmüş olduğu Sanayiden Sanata programında Interteam firmasıyla beraber çalıştım. Elimdeki malzemelerim ise odun parçaları ve tomruklardı. Eserimin adı Döngü. Bu eserdeki alt metin ise eski parçaların eski formuna geriye dönme çabasıydı. O yüzden form arayışında ağaç kabuğu ve ağaç gövdesi şekline sahip. Etrafındaki sarmal ve merdiven yapısı ise bu döngüyü destekleyen farklı bir etkendi. Ben bu eserle beraber döngüyü başlattım ama döngüyü tamamlamadım. Döngünün tamamlanma yorumunu ise izleyicilere bıraktım.